Evet arkadaşlar, uzun zamandır çekmek istediğim ve yayınlamakta geç kaldığım bir video. Bebeklerimize ilk katı gıdalara geçerken kullandığımız mama kaşıkları. Bebek mağazalarından güvenip aldığımız ürünlerin ne hale geldiğini görüyorsunuz. Durdukları yerde vıcık vıcık böyle bir yağ tabakası içerisinde kendileri deforme oluyor. Bunları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Evinizdeki çay kaşığı ya da porselen kaşık bulabiliyorsanız o tarz kaşıkları kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi yağ içerisinde ne kadar yıkarsanız yıkayın durduğu yerde, beklediği yerde bu hale dönüşüyor. Bebeklerin sağlığıyla bile oynanmaz diye düşünürken ne yazık ki ticari amaç güden şirketlerin yapmış olduğu ürünler. Sağlıcakla kalın.